Hızlı trende 3. kaçak yolculuk hapsi getirdi. Almanya'nın Stuttgart kentinde yaşayan gurbetçi Meryem, üçüncü kez hızlı trende biletsiz yakalanınca 1500 euro cezaya çarptırıldı. Maddi sıkıntılar yüzünden ödemeyi yapamayınca ceza 3 ay hapse dönüştü ve Meryem, Schwäbisch Gmünd kadın cezaevine gönderildi. Yalnız yaşadığı küçük evinden de kovuldu. Kira borçları birikmiş, ev sahibi artık tolerans göstermemişti. Ailesiyle uzun süredir hiçbir iletişimi yoktu. Yardım isteyebileceği kimse kalmamıştı. Cezaevindeki durumu bölgedeki siyasetçilerin dikkatini çekti. Sol Partili bir milletvekili dosyayı inceledi ve Meryem'in çaresizliğini görünce cezayı kendi üstlenmeye karar verdi. Ödeme yapıldıktan sonra tahliye gerçekleşti. Meryem'in hikayesi Almanya'da toplu taşımada kaçak yolculuğun hafif bir ihlal olsa da ödenmeyen para cezalarının hızla hapse dönüşmesinin özellikle dar gelirli göçmenleri nasıl çıkmaza sürüklediğini bir kez daha gösterdi.